Çorum'a 3 tane bir fabrika yapıyoruz. Yeni bir fabrika. Birincisi çok stratejik bir yatırım, barut fabrikası. Türkiye'de bir tane var arkadaşlar.
Evet.
İkincisini de Çorum'a yapacağız.
Çok güzel.
Efendim yine bu barutun oluşması için nitroselüloz fabrikası var.
Evet.
Bunu yapıyoruz. Yine üçüncü bir ayağı da nitrogliserin. Üçünü yapıyoruz. Arkadaşlar aşağı yukarı yani 100 milyon dolar 1.6 milyarlık yatırım.
100 milyon.
Efendim bunun işte kararını verdik. Şimdi OSB'den yer talep edeceğiz. Arkadaşlar yok, Çorum OSB vermezse Sungurlu OSB'ye gideceğiz.
Sungurlu olsa be.
Mutlaka bir
Yani oradaki stratejik bölge olarak, çünkü onun bizim barut fabrikasının yanında fişek ve kapsül fabrikası da olacak. Yani hepsi entegre olması için o tarafa olması.
yan yana olması.
Biz bugün bir dilekçemizi daha veriyoruz ama yani bizim istediğimiz yeri verdiler.
Evet.
Şimdi bir 500-600 dönüm yer istiyoruz. Ama biz Çorum'umuza 100 milyon dolar yani 1.6 milyar TL'lik bir yatırım yapıyoruz.
Müthiş bir yatırım.
Evet. Ve ülkemiz için de çok önemli. Barutu bunun %30-40'ını makine kimyaya vereceğiz.
Evet.
%30-40'ını. Diğer %60'ını, 65'ini arkadaşlar ihracat yapacağız.
Yani gönül rahatlığıyla milli ve yerli diyebiliriz.
Bir defa şimdi mesela sade barutu yaparsanız ham maddesini dışarıdan alıyorsunuz. Biz dedik ki ham maddesi de yapan fabrika yapalım. Buradan nasıl turizme gelen bir şey sıfıra karşı 100 kazanmak.
Evet.
Turist geliyor arkadaşlar, yatıyor otelinize 1000 dolar veriyor. O size sıfıra karşı 100 kazanıyorsunuz. Şimdi burada da pamuktan elde ediliyor barut arkadaşlar. Pamuğu biz yetiştiriyoruz. Aldık. Pamuğu bir sürü kimyevi olaylardan geçiriyoruz. Barut olarak çıkarıyoruz. Makine kimyanın ihtiyacı ne var? Türkiye'de ne kadar var? Onu veriyorsunuz %35. Üstünü de gönderiyorsunuz. Yılda 1500 ton kapasiteli böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Tabii dünya şartlarından bir kısmı kaynaklanıyor, bir kısmı da içeriden kaynaklanıyor. Dünya şartlarından kaynaklanan malumunuz Rusya-Ukrayna savaşı var arkadaşlar. Bunun için gerek gıda maddeleri, gerek doğalgaz pahalı. Enflasyonu artıran şeyler. Ama bizim ülkemizin bir şey yapması lazım. İşte son 15 gündür dillendirildi. Enflasyona dayalı, enflasyonun artışına dayalı süper bono çıkacak. O bono çıktığı zaman piyasalar biraz daha dengeleyecek. Efendim Biraz da arkadaşlar hepimiz bu şeye sahip çıkmalıyız. Ben isim vermeyeceğim. Yukarıda bizim kötü bir bahçemiz var arkadaşlar. Orada bu sene kışın enerji fazla harcamayalım diye marul yetiştirdik. İşte kasa kasa marul. Dedik ki şeye verin bu marulu aşağıda bir markete. Verdiler. 2 liradan aldılar arkadaşlar marulu. Ertesi gün dedik ki bir tanesini geri alın. Kaç lira? 18 lira dediler. Şimdi arkadaşlar yani biz şunu şey yapıyoruz. Yani siz 2 liraya alıyorsunuz, 18 liraya veriyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. Yani hepimiz doğru kaydetmeliyiz. Doğru şey yapmalıyız. Bizim tabii bunlarla ilgili ekonomi yönetimine sunduğumuz arkadaşlar en az 20 projemiz var. İnşallah onlar gerçekleşir. En son arkadaşlar şeyimiz var projemizde. Onun ihalesi yapılacak. Bu pet şişelerin arkadaşlar geri dönüşümü. Ülkede propropilen ithal ediyoruz. Pet şişeyi yapıyoruz. İçine suyu koyuyoruz. Su 1 lira. İçiyoruz, şişeyi atıyoruz 2 lira. Ve bizdeki şişeler dikkat ederseniz hep böyle şeffaftır. Avrupa'da, Amerika'da gittiğiniz zaman ya koyu yeşildir ya mordur. Niye? Adam o şişeyi 10 kere kullanmıştır. Alır, içer, toplar, eritir. Bizde de inşallah bu olacak. Yine hal yasasının mutlaka çıkması lazım enflasyonun önlenmesi için. Yine tarımda üretenin bir yerde hani ödüllendirilmesi lazım. Tabii ben arkadaşlar siyasetçi olmadığım için bunlara çok bir şey demiyorum ama ekonomimiz arkadaşlar mutlak surette 3-5 tane tedbir alınca rayına oturacaktır. Bu tedbirler de fazla değil, dillendirildi. Bir 10-15 gün içinde alınacaktır diye düşünüyorum.